Özdeş X ve Y cisimlerinden X cismi K sıvısında yüzerken Y cismi de L sıvısında askıda kalıyor. Daha sonra bu K sıvısı ile L sıvısı karıştırılarak bu karışıma X ve Y cisimleri bırakılıyor. Şimdi bu karışıma X ve Y cisimleri bırakıldığında denge durumlarına bir bakalım nasıl olacak. K sıvısında X cismi şu anda yüzüyorsa buna etki eden kaldırma kuvveti yani Fx dediğimiz bunun ağırlığına eşit olması lazım. Şu anda çünkü bu duruyor denge halinde. Büyüklük olarak eşit olacak. Y'ye de etki eden aynı şekilde kaldırma kuvveti Fy de onun da ağırlığına büyüklük olarak eşit olduğunu söyleyebilirim. Ben iki sıvıyı karıştırdığım zaman şimdi karışıma baktığım zaman karışım L sıvısına göre biraz yoğunluğu artacak. K sıvısına göre biraz yoğunluğu azalacak. Ama hiçbir zaman şimdi eğer L sıvısında Y cismi yüzüyorsa demek ki bu Y'nin yoğunluğuyla yani Y cisminin yoğunluğuyla L sıvısının yoğunluğu birbirine eşit demek ki. L sıvısının yoğunluğu yani karışıma göre değerlendirdiğimiz zaman biraz yoğunluğu artacağına göre L sıvısına göre artacağına göre o zaman Y cisminin biraz buradan dışarı çıkması lazım karışımda. Yani yüzüyor olması lazım bu şekilde. Eğer Y buradaysa aynı şeyi X için de söyleyebiliriz. Çünkü bunlar özdeş cisimlermiş. Aynı cisimlermiş yani. Ne diyor? Özdeş X ve Y cisimleri. Y yüzüyorsa o zaman X'in de ne yapıyor olması lazım? Yüzüyor olması lazım. Şimdi ben cisimlerin konumlarını bu şekilde bulduktan sonra birinci öncüle baktığımız zaman X cismini etki eden kaldırma kuvveti azalır diyor. Şimdi birinci durumda X cismi sıvıda yüzüyordu. Kaldırma kuvveti onun ağırlığına büyüklük olarak eşit. İkinci durumda da aynı şekilde kaldırma kuvveti büyüklük olarak onun ağırlığına eşit olduğuna göre o zaman kaldırma kuvvetinin değişmemesi gerekir. Yani birinci öncül yanlış olur. Y cismini etki eden kaldırma kuvveti artar demiş. Şimdi Y cismi sıvıdan dışarı çıktı. Ama yine buna etki eden kaldırma kuvveti cismin ağırlığına eşit olacağından dolayı o zaman burada da kaldırma kuvvetinin ne yapmaması lazım? Değişmemesi lazım. Yani X ve Y cisimlerine etki eden kaldırma kuvveti o zaman burada ne olacaktır? Değişmeyecektir. Kaldırma kuvvetini değerlendirirken normalde kaldırma kuvvetinin tabii bir formülü var. Kaldırma kuvvetinin formülü V batan çarpı D sıvı çarpı G diye düşünebiliriz. Ama kaldırma kuvvetini değerlendirirken cismin ağırlığına da bakarak daha kolay bir şekilde yorum yapabiliriz. Burada cisimler batmadığı sürece kaldırma kuvveti cisimlerin ağırlıklarına büyüklük olarak eşit olacaktır. Doğru cevap yalnız 3 olur. Hoşçakalın.